Bu ekip dağılsın, bitsin istemiyorum.
Biz kimseye kazık atmadık müdürüm.
Takibinizde olsun bu yeni tipler.
O iş bizde başkomiserim.
Ne yapın ne edin bulun şu adamı.
Abi!
Cevher nerede?
Avukat hareket halinde.
Burası Balabanların eski evi.
Saklanacak ev kalmadı.
Arka sokaklarda tempo yükseliyor, heyecan ve aksiyon zirveye çıkıyor. Adem Ağa'nın abisi sahneye çıkarak ortalığı karıştırıyor ve hem Cevher'den hem de ekipten, özellikle Bozo'dan hesap sormak için planlarını adım adım hayata geçiriyor. Ekip içindeki kopukluklar ve güvensizlikler, Rıza Baba'nın yeniden ekibin başına geçmesiyle son buluyor. Merve'nin ihanetinin gerçek yüzü ortaya çıktıkça, cezası affa dönüşüyor ve ona yeniden ekip olma şansı veriliyor. Ali'nin Pınar'la bağlarını koparmasıyla yaşadığı yalnızlık, dizinin duygusal yönünü daha da derinleştirirken, tekrar ekibe dahil olma ihtimali izleyicinin umutlarını tazeliyor. Sürpriz gelişmeler, yüzleşmeler ve güçlü hikayelerle dolu yeni bölümler ekran başındakileri bekliyor. İyi seyirler.